Hanımefendi biz aldıktan sonra taktırabilirsiniz çipi.
Ya siz alıp Allah Allah almayın köpeği nasıl içeriye koyduğunu gördüm ya.
Hanımefendi şu an çipi yok köpeğin.
Evet.
Ben bu köpeği alırken elle almışım, herhangi bir zor kullanmamışım.
Sokak köpeğinde çip olunca almıyor musunuz?
Hanımefendi sokak köpeğini bağlı tutar çipini takarsanız almıyoruz evet.
Bağlı nasıl tutayım sokak köpeğini ya?
Sokak köpeğinde çip olamaz.
Yani gerçekten bu kadar vicdansız mısınız ya?
Hanımefendi, vicdansızlıkla
Devlet sana yap dedi, sen de yapıyor musun bunu?
Hanımefendi Hanımefendi vicdansızlıkla alakası yok.
Alıp öldürüyorsun öyle mi? Alamazsın abi.
Nasıl alamam hanımefendi?
Bas git alamazsın. Bu buranın köpeği.
Benim görevim bu hanımefendi. Siz benimle nasıl böyle konuşuyorsunuz?
Alamazsın ya, veterinerin önünde baktığımız köpek o ya.
Hanımefendi siz benimle nasıl böyle konuşuyorsunuz?
Nasıl böyle konuşuyorsunuz ne demek ya?
Benim görevim bu. Görevim olarak köpek alıyorum. Hanımefendi köpeği almamı zorluk çıkartıyor. Çip olmamasına rağmen bu şekilde tavır yapıyor.
Ne yapacaksınız köpeği?
Köpek toplama barınak.
Ya abi Allah aşkına alıp götürüp öldürüyorlar ya.
Görevim mi bu benim?
Biz burada bakıyoruz.
Hanımefendi hakkıma giriyorsunuz, günahımı alıyorsunuz.
Köpek Ya köpek hakkında şikayet mi geldi sana?
Bir tanesini kanıtlayamazsanız ben sizden şikayetçi olacağım.
Köpek hakkında şikayet mi geldi?
Evet, Siteler Mahallesi genelli köpek hakkında şikayet var.
Niye ısırıyor muymuş o köpek?
Saldırı, hanımefendi başıboş sahipsiz köpekler olarak şikayet var.
Hayır, hiç saldırmıyor. Abi biz veterinerin önünde şurada bakıyoruz o köpeğe ya.
Hanımefendi, benim görevim bu.
Saldırmıyor o köpek. Hayvan ya o ne biçim atıştı o şeyin içine ya.
Hanımefendi ben bu köpeğe herhangi bir şey yapmamışım.
Arabanın.
Boğmaca dahi boğmaca dahi kullanmamışım.
Nasıl yaptığını gördüm, nasıl koyduğunu gördüm.
Kendi elimle almışım.
Nasıl koyduğunu gördüm.
Bir şikayetiniz varsa polisi çağırın, o gelsin de o ilgilensin. Size
Be
Hanımefendi biz